Merhaba arkadaşlar.
Ben Murat.
Bugün sizlerle birlikte Osmanlı İmparatorluğu'nu yıktırtmıyoruz. Oh my God. Bugün sizlerle birlikte bin dokuz yüz Osmanlı sekiz bin dokuz yüz Osmanlı sekiz bin dokuz yüz on sekiz Osmanlı'sıyla birlikte İngiliz soysuzlarının, Fransız köpeklerinin kölesi olmayı bırakıyoruz ve Osmanlıların gerçek... Ne diyorum ben ya? Bugün bin dokuz yüz on sekiz yılında Osmanlı ile oynayacağız ve bu İngiliz, Fransız, Rus soysuzlarının işlerini bitireceğiz. Onlar var ya, onlar var ya. Siz demek Osmanlı'yı yıkmak için uğraşırsınız ha? Siz demek Osmanlı'yı yıkmak için uğraşırsınız ha? Siz şimdi bittiniz oğlum. Siz şimdi bittiniz. bin dokuz yüz on sekiz yılında Osmanlı ile oyunumuza başladım. Şu anda resmen bütün dünyayla savaştayız. Şuna bakar mısın? Bütün herkesle savaştayız. Gerçekten sizin gibi müttefiklerim olduğu için kendimden utanıyorum ya. Ulan siz ne biçim devletlersiniz lan? Hiçbir şey başaramamışsınız. Tek biz savaşıyoruz burada. Gerçi bir şeyler yapmışsınız da. <laughs> Şöyle abi, biz gelirimiz ekside başlıyoruz. Niye bilmiyorum. Tabii ki de ordularımız olduğu için ekside başlıyoruz. Bizim ilk amacımız şu abi. Savaştan en ufak zararla çıkacağız. Yani burada zaten savaşı kaybedeceğimiz belli. Bir barış antlaşmasını olabilecek en iyi şekilde ayarlamaya çalışacağız.
Kanka kaç, kobra geliyor.
Teknoloji puanlarını verelim. Dur lan, direkt şurada ordu basacağım ve şu e, Rodos'u alacağım abi. Rodos'ta Yunanistan'ın hakimiyeti var ve bizim burada hiç ordumuz yok. Buraya bir tane ordu bastım. Şimdi turumuzu atladık abi. Gör. Allah kahretmesin.
Gene aynı bok.
Allah kahretmesin. Aga biz ne yapacağız oğlum ya? Oğlum biz ne yapacağız ya? Yunanistan'ın şuradaki toprağını alalım bari de. Ya oğlum biz nasıl yeneceğiz lan bunları? Biz bunları yenemeyiz ki lan. Savunabildiğimiz kadar savunacağız arkadaşlar. Yani bizim amacımız bu olacak. Savunabildiğimiz kadar savunacağız ve daha sonra da hücuma geç... Yok pardon, hücuma geçmeyeceğiz. Şimdi hocam şöyle bir şey var. Biz bu savaşı kaybettik. Vallahi basmaya biz bu savaşı kaybettik. Boşuna şey demeyelim hani küllerimizden yeniden doğalım ve İngiliz keferelerinin eline verelim falan demeyin arkadaşlar. Veremeyiz. Biz bunların eline falan veremeyiz.
Evladı arvadını s**timin çocuğu.
Basabildiğimiz kadar orduları basacağız ve yapabildiğimiz kadar savunma yapacağız yani. Oğlum bunlar ne ya? Bunlar ne ya? Gelmiyorum ya. Oğlum çok fazla savaşa çağırıyorsunuz. Gelmeyeceğim ya. Bu ne oğlum? Bunlar ne ya? Anam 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 anam. Şuradaki o şeyler gitmeseydi. Oo beyler kötü ya bu. Kredi falan almayacağım ya. Direkt oyunun başından kredi almayalım. Daha dört tur falan geçmiş abi. Direkt oyunun başından bütün ekonomiyi çökertmeyelim ya. Şöyle abi öküz gibi ordu basıyorum da yani öküz gibi de basamıyorum gerçi. Çok az ordu basıyorum. Baksana hiç bir yerden ordu çıkmıyor. Hocam helal olsun.
Merhaba arkadaşlar.
Abi gelme bak, sen saldırırsan o da saldıracak. Bulgaristan saldırma lütfen, saldırma. Bak sen saldırırsan o da saldıracak. Saldırma. Saldırma lan. Aa saldırıya geçmedi lan, çok güzel, tamam. Oo helal olsun lan Avusturya Macaristan. Oğlum size helal olsun lan. Lan size helal olsun lan. Her tur atladığımda ordu basıyorum ki e, anıl bir yapma işte, saldırıya geçme ya, saldırıya geçme işte hocam, saldırıya geçme ya. Direkt geçti o çocuğu. Geçti direkt ya. Abi ne güzel yağma yapıyordum. Mal mısın? Niye savunmaya? Of.
Adamsınız lan oğlum siz. Adamsınız. Kimler ordu getirdi lan? Polonya, Belarus. Adamsınız oğlum siz. Evet abi şu anda canla başla direniyoruz abi. Öküz gibi bütün direnmemizi burada gösteriyoruz. Bütün gücümüzü burada harcıyoruz ya. Öküz gibi direniyoruz şu an. Hayvan gibiyiz. Camış gibiyiz. Şuradaki orduyu getiresin vardı. Abi sen bu şeyle savaşta değil mi? Ya biz ben seninle niye savaştayım ki? Lan barışalım bari ya. Vallahi barışalım. Aa. Kim lan bu? Barış barış. Barış oğlum barış. Oo barış lan. Oo barışıyorlar. Helal lan size. Kimler barıştı? Ben sadece bir dakika, ben kimlerle savaştayım lan şu an? Oğlum Amerika niyeyse bana bir barış isteği falan yolladı. Teşekkür ederim Amerika yani sen kral bir adamsın, bunu bil yani. Amerika eyvallah yani sen var. Gerçi adam falan değilsin lan sen. Oğlum sen bizi arkamızdan bıçakladın lan. Dedi ki ben savaşta kimsenin yanında olmayacağım. Herkes kendi kendisiyle savaşsın dedin. Mal gibi gittin İngilizlere yardım ettin. Allah da senin belanı versin. Al geber inşallah. Hocam, hocam, hocam sakin. Sakin. Oğlum benim toprakları kurtarıyorlar. Adamsınız lan. Oğlum Yunanistan'a da girelim mi lan? Bekle bekle. Selanik'e kadar yolumuz var abi. Bekle. Atina'yı da almaya çalışacağız. Her yeri almaya çalışacağız lan. Ya bak abi onlar alırken alıyor. Biz niye alamıyoruz ya? Biz ya biz saldırdığımızda sekiz bin dokuz bin ordu çıkarır. Diğerleri bak adam on orduyla giriyor, beş orduyla giriyor. Benim karşıma niye on bin ordu çıkıyor? Bak kesin şurada bir ordu var ha. Bak vallahi kesin şurada bir beş bin altı binlik bir ordusu var. Yoksa girerdi bu Avusturya. Ha giremedik lan, yine giremedik. Allah senin belanı vermesin be çocuk. Çocuk Allah senin belanı vermesin çocuk. Çocuk Allah senin belanı vermesin. Ya bu ne orospu çocuğu musun sen ya? Abi buradan niye bu kadar toprak aldın sen? Bu kadar toprak ne, nasıl aldın ya? Ya ver lan şu toprakları, Allah'ın cezası. Ver lan. Al işte on bir bin ordu çıkardı Yunanistan'da ya. Ver lan o toprağı, Allah'ın cezası. Gerizekalı gibi zaten her yeri alıyorsun ya. Oğlum şuraya bir hep beraber saldırsanız alan belki ordusu azalmıştı. Oh! Çok güzel aldım be. Vallahi çok güzel aldım be. Allah senin belanı versin. Barış lan benimle. Oğlum barış lan, bir yıl olmuş. Tamam beyaz barış al ya al. İşte budur be. İşte budur be. Hadi ordular. Hadi oğlum. Hadi lan. İşte bu. İşte bu. Tamamdır hocam, tamamdır. Baya baya ilerlemeye başladık bu arada lan. Vallahi çok feci ilerlemeye başladık. Dur dur şuradaki orduları da şuraya doğru getir. Aman abi, aman abi, aman abi, sakın ola, sakın ola toprak alayım deme benden. Benden sakın ola toprak alayım deme. Benden sakın ola toprak alayım deme. Evet abi şu anda yavaş yavaş Mısır'a doğru da girmeye başladık. Kim bu ya? Kim bu ya? Hayır bar... Ya da dur lan şunlar mı? Barış lan. Biz kimle barıştık?
Biz barışmadık değil mi kimseyle? Aa. Tamam beyler, biz güvendeyiz ya. Evet arkadaşlar, nasıl olduysa bir... Lan ne oluyor? Dayı artık ben kimseyle savaşta değilim değil mi lan? Ha tamam, ben artık kimseyle savaşta değilim. Evet abi, Osmanlı'yı olabilecek en az hasarla Birinci Dünya Savaşı'ndan ayrılmayı başardık. Vallahi ben kendimi tebrik ediyorum ya. Ben güzel yönettim bu savaşı vallahi. İyi ki Mehmet Reşat yönetiyor bizi kardeşim. Mehmet Reşat paşamız olmasa vallahi biz ne yapacağız bilmiyorum ya. Evet, Sovyetler Birliği sanırım Rus İmparatorluğu'nun tamamını ele geçirmiş. Yani Rusya'nın bayağı bir hani öküz gibi şeyini ele geçirmiş. Helal olsun diyelim vallahi, ne diyelim. Hocam şimdi biz bir araştırma yatırımı mı yapsak yoksa Balkanlara mı girsek? Ama bir dakika, Bulgaristan'ı ittifaktan çıkarmamız lazım hocam. Hocam sen niye Almanya ile... Aa, aa. Bulgaristan almışlar hocam. Yapacak bir şey yok. Seni ittifaktan atmak zorundayız. Artık sen bizim büyüğümüz değilsin. Ben, ben seni artık tanımıyorum ya. Ben seni gerçekten artık tanımıyorum. Artık Bulgaristan diye birisini ben tanımıyorum hocam. Artık e, onun yerine Birleşik Krallık var. Birleşik Krallığı tanıyorum ben. Size iyi eğlenceler diliyorum. Artık ne yaparsınız bilmiyorum ama ben kendimi kurtardım. Vallahi ben kendimi kurtardım hocam. Birleşik Krallık'la ilişki geliştir. Ee, Sovyetlerle geliştirmeye gerek yok. Ee, tamam geliştirdiysen. Tamam. Bu ne lan böyle? Bakalım teknolojimiz nasıl gelişiyor ya. Vallahi onu da bir bakalım şöyle. Oh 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 oh. Turbo gibi çalışıyor vallahi. Öküz gibi gidiyor. Öküz gibi. Kahraman Osmanlı orduları Birinci Dünya Harbi'nde gücünü gösterdiği için bunları yaşıyoruz. Kahraman Osmanlı orduları Birinci Dünya Harbi'nde aynı şeyi, evet aynı şeyi tekrardan, ben gerizekalı. Hocam artık sen de kötüleşmişsin. Artık seni de biz bir ittifaktan atmamız lazım. Sen artık e, Sırbistan gibi bir şeysin ya. Sen bok gibi bir şey olmuşsun. Seni ve, ve seni ben ittifaktan kovdum. Ee, seni de ittifaktan kovuyorum. Seni de kovuyorum. Hocam hiçbiriniz adam değil. Seni de kovuyorum. Sen nesin lan böyle? Hocam ilk olarak şurada bir tane Rus İmparatorluğu kalmış ya. Burada böyle hani iç savaş bitmiş. Hani Sovyetler kazanmış da Rus İmparatorluğu'nun tamamını alamadığı için ee, onun yerine biz tamamlayalım diyorum. Bu ne ya? Ruslar bitmiş gitmiş, hala burada gerizekalı gibi Kafkaslar'da hala böyle hakimiyet kurmaya çalışıyor. Hocam sen bir gitsene. Sen bir gitsene. Bir, bak bir de eksi elli beş ilişkimiz var gerizekalı. Allah belanı vermesin senin. Sen bittin oğlum. Sen var ya bittin bittin. Bir de eksi elli beş ilişki yapmış bir de oğlum. Sen bana itaat edeceksin lan. Sen bana itaat edeceksin oğlum. Sen kimsin lan? Sen kimsin de bana hakaret falan ediyorsun? Pislik. Sen kim olduğunu zannediyorsun lan Rusya efendi. Bakü'yü de aldık abi Ruslardan. Ya Bakü gibi değerli bir toprak niye Ruslardaki abi? Kırım'ın da bizim elimize geçmesi lazım. Şöyle abi şurada da iki tane toprak kaldı derken aldık Kırım'ın hepsini ve bütün topraklarını alamıyorum. Tabii ki de yetmiş bir tane yıldız istiyor.
Şöyle abi Kafkasya'nın tamamını alıyorum. Ee, Kırım'ın da tamamını alıyorum. Hadi bir de zevkine. Ya da dur. Şurada bir hakimiyet kuralım ya. Şurada şöyle bir hakimiyet kuralım. Sonuçta Osmanlı değil miyiz? Elimiz her yerde bulunması gerekmiyor mu? Değil mi? Ee, her yerde bizim parmağımızın olması lazım. Osmanlıyız kardeşim biz. Şuralardan da toprak alalım ya. Dünyanın öbür uçlarından da toprak alalım biz ya. Değil mi ya? Allah Allah. Almayalım mı hocam? yirmi dört bin gelirimiz oldu. Sadece küçük bir yatırımla beraber, küçük bir fetihle beraber şu anda resmen on ikinci sıraya kadar yükseldik ve bayağı güzel bir gelirimiz oldu yani. İktidara ben gelmeden önce çok geri kalmıştık. Sonra biz geldik, her şeyi yaptık. Gördünüz mü? Yatırım yaptık, yol yaptık, cami yaptık. Yaptık, yaptık yani. Öyle yaptık. Hocam artık Yunanistan'a dalma vaktimiz geldi. Ben artık çok sıkıldım, artık Yunanistan'a dalmak istiyorum. Yunanistan burada çok yaşadı. Öyle abi Ege Denizi'ne ordularımızı çıkardık. Zaten iki lokmalık bir işim var. Ne öyle kaşınıyorsun oradan Birinci Dünya Savaşı'nda bana savaş ilan ediyorsun anlamadım. Ama Birinci Dünya Savaşı'nın intikamını şu anda senden acı bir şekilde alacağıma and içerim be. Şöyle abi şuradaki şeye de çıkarma atalım. Tamamdır, adaya da çıkarma attık. Şuradakine evet abi Atina'ya da bir çıkarma atalım. Allah kahretsin. Ee, yarısıyla şuradan bir çıkarma atalım abi. Selanik'ten şöyle bir çıkarmamızı attık. Ee, birazcık da şöyle bir çıkarma atalım. Çünkü burada bayağı bir ordumuzu yediler. Birazcık daha yardım götür. Ha evet. Allah Allah dur dur bekle bekle sakin ol. Sakin olun. Sakin olun ordular. Ordular sakin olun abi. Hiç heyecan yapmayın. Hiç paniğe kapılmayın. Her şey benim kontrolüm altında. Ya sizi koskoca Chawlie yönetiyor be kardeşim ya. Ulan bu kadar korkmak ne ya? Saldırın oğlum. Atina'ya saldırın lan. Öküzüz lan biz. Hayvanız lan biz. Camış gibi saldırın. Yiyin yiyin doymayın. Öküz gibi saldırın ya. Tamamdır abi barışalım artık. Diğer, senden de bütün topraklarını aldım şöyle. Hatta hazır gelmişken ben buna çerez diyorum. Hani bakkala gidersin, annen sana ekmek al der ama sen de çerez falan çikolata mikolata almadan dönemezsin ya. Ben de sadece sen savaş ilan ettin değil mi? Diğerleri etmedi. <clears throat> Benim işime geldi. Benim işime geldi hocam. Teşekkür ederim savaş ilanı için. Sana gerçekten minnettarım. Çok teşekkür ederim gerçekten. Sen bana savaş ilan etmesen ben korkuyla yaşayacaktım. Aa bak burada İngilizlerin vasalı var. Burada Mısır Krallığı var. Biz bunları nasıl alacağız? Biz hazırlıksız yakalandık ama sıkıntı yok. Hazırlıksız yakalansak bile sizin elinize vermeyi çok iyi biliriz. Şöyle hocam. Bak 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 hala denizden ordu getiriyor. Lan oğlum iki yüz yetmiş dokuz orduyla beni nasıl alacaksın? Kendine gel ya. Mal mısın sen? Evet mükemmel. Umarım ki bazı topraklarda İngiliz orduları falan yoktur. Eğer ki varsa biz onlara saldırmış sayılacağız ve geri zekalı gibi. Ya hocam artık denizden ordu getirme, sen geri zekalı mısın? Bak çok sinirlendim, Arnavutluğa saldırıyorum ya. Ya şu an çok sinirlendim, Arnavutluğa saldırıyorum. Bu nedir be birader ya? Şöyle şuradan hayvan gibi asker alma yap ve şuradaki sınıra doğru götür. Abi yapma işte be.
Abi yapma. Oh. Oh oh oh, oh. Tamamdır, çok güzel, çok güzel. <laughs> Ne yaptım lan ben? Şuraya gir abi. Şuraya artık bir gir lütfen. Allah senin belanı ver. Adama çıkarma atıyoruz. Çıkarma da başarısız oluyor. Şuraya bir ordu çıkarmamız lazım. Allah senin belanı ver. Ya abi. Abi kafayı yiyeceğim. Abi her şey yanlışlıkla tur atladığım için oldu ya. Ulan hayvan herif, ben seni niye yenemiyorum? Ben senden daha güçlü değil miyim? Antalya'dan ben asker alma yapıp Mısır'a getirsem ne olur? Çok mu kötü olur lan? Ya oğlum çok güzel olur. Baksana. Aa ne güzel lan. Yeter artık, git be. Allah Allah. Ya yanlışlıkla tur atladım yine. Vallahi kafayı yerim lan ben. Oğlum kafayı yerim, kafayı kafayı. Yeter lan yeter. Bu ne abi? Al lan Nil Nehri kıyılarını pat diye alacağım, görürsün sen. Al lan. Al, ne oldu lan hayvan seni öküz. Ne oldu? Ha, kaçıp duruyordun öyle. Ha? Bu çocuk. Ya yeter be. Allah Allah. Ya barış şunla ya. Barış, Allah belanı versin senin ya. Bir dakika lan, ben Mısır Krallığı'nın bütün topraklarını alabiliyor muyum yoksa şu anda yanlış mı anladım?
Yanlış anladın sen.
elli binlik orduyla girdi. Hiç hazırlıklı değildim lan. Bekle sen, bekle bekle. Hazırlıksız bak, no antrenman, no antrenman bir şekilde sanki cime gider gibi şu anda seninle savaşa giriyorum abi. Hiç böyle elin ısınmadan, böyle vücudun ısınmadan direkt böyle kas yapmaya, body yapmaya gitmiş bir insan gibi görüyorum şu anda kendimi. Bekle sen, bekle sen, bekle bekle. Niye olmasın? Allah senin be. Ya pisliksin sen ya. Allah'ın belası. Oğlum bekle sen, bekle bekle. Bekle oğlum sen. Kaşınıyorsun lan, kaşınıyorsun, kaşınıyorsun. Kendine gel lan. Sen tablacı Mehmet Ağa'yla mı konuşuyorsun da?
Tavlacı Mehmet Ağa'yla mı konuşuyorsun da lan öyle? He? Arvadını sik.
Hocam şimdi tamam, hani bütün orduları Yunanistan'a götürmeyeceğim çünkü e, Mısır'da da biz zor durumdayız. Şöyle birazcık, hatta birazcığını bırak, bayağı bir kısmını şu anda Akdeniz'e çektim. Kendimizi savunabiliriz ya. Vallahi biz bunu yapabiliriz ya. Vallahi ben kendime inanıyorum yani. En azından ben kendime inanıyorum. Öyle abi, Tekirdağ'dan falan da bas. Vallahi senin ecelin geliyor yani. İtalya senin var ya, ecelin geliyor oğlum. Bekle sen, bekle bekle. Sen var ya bekle. Bu ordu sayısı bana sökmez koçum. Bak hatta birazcık daha ordu basayım senin için. Şöyle birazcık daha gözün korksun senin. Birazcık daha gözün korksun. Var ya direkt şuraya bir çıkarma atıyorum. Direkt şurada züvare toprağı. Züvare diye toprak mı olur? Bu ne ya? İtalya'nın içinden geçmeye gideceğiz abi, tamam mı? İtalya'nın içinden geçeceğiz. İçinden geçeceğim senin. Çocuk senin var ya içinden geçeceğim. Öyle bir hazırlık yaptım ki. Öyle bir hazırlık yaptım ki. Öyle bir hazırlık. yüz elli binlik orduyu ben kendim... Ya sen bir de on... Abi doğru ya, sen onunla müttefiktin ya. Abi kafayı yiyeceğim ya. Şaka mı bu ya? Dur bekle. Bekle sen bekle. Şu Libya'daki topraklarına çıkarmamı attım. Bekle sen bekle. Hayvan seni. Öküzsün oğlum sen. Öküz öküz. Şuradan birazcık daha ordu basımı yap. Tamamdır. Çok güzel. Şuradan ilerlemeye devam et. Vallahi adam buradan tekrardan ordu falan bastı. Böyle getiriyor, bir şey yapıyor da. Ee, nafile. Hiçbir şey yapamayacaksın. Gerçekten. Artık ecelinin geldiğini anladın mı? Ne yaptın? Artık bir duraksadın ama ee, hiç kusura bakma. Ölümün benden olacak. Ölümün ellerimden olacak. Senin cesedini kendi ellerimle taşıyacağım çocuk. Senin cesedini kendi ellerimle taşıyacağım çocuk. Sen bittin çocuk. Bekle sen bekle.
Atina'ya girişimizi yaptık. Tekrardan uzun yılların ardından tekrardan Osmanlı topraklarına kazandırdık abi Atina'yı. Mükemmel bir gelişme ya. Şöyle e, ilerle abicim, ilerle. Kuzeyden, güneyden, doğudan, batıdan bütün ordularla girdik mi girdik. Vallahi hayvan hayvanat gibi ilerliyoruz ya. Öküz gibi ilerliyoruz yani gerçekten. Ee, hocam seni şuradan ordu getirmeye kusura bakma da izin vermem. Oradaki ordun bir dur dur duracak yani senin. Oradaki ordunu bir duraksatacağız. Bir sakin ol önce. Önce sen bir sakin ol. Önce sen bir sakin ol. Tamam mı? Tamamdır hocam. Sen oraları al. Sen oraları al. Sen, ben senin oraları almana hiçbir şey demiyorum. Sen oraları alabilirsin. Şuradan da bir ordumuzla girelim. Hatta girmeyelim. Bütün ordular bir şurada toplansın abi. Şu, e, şuradaki ordular da bir gelsin. Birazcık daha ordu basmamız lazım. Çünkü şuradaki ordu sayımız bayağı bir azaldığını ben fark ettim. Ulan ben oraya yüz elli bin orduyla falan gitmedim oğlum. Ne ara aldın lan o kadar orduyu? Ulan bütün nüfusum bitti resmen ülkedeki. Anam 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 anam. Anam anam anam. Lan doğru ya, Allah belanı vermesin. Lan bunu hiç... Abi şu an mavi olarak gördüğünüz her yerden İtalya bize saldırabilir. Biz niye bunu hiç düşünemedik ya? Ya biz niye bunu hiç düşünemedik? Biz geri zekalı mıyız? Na, neyiz ben anlamadım ya. Vallahi billahi. Of of neyse abi dur. Bekle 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 bekle. Onu da halledeceğiz, onu da halledeceğiz. Onu nasıl halledeceğiz diye soracak olursanız. Hazinem boş. Allah kahretmesin. Ne yapacağız lan şimdi? Ulan şimdi ne yapacağız lan biz? Bekle bekle bekle. Şuradan birazcık ordu götür. Şuradan ilerle. Anam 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 anam. yirmi binlik orduyu gördük. Abi yapma, tamamdır. Çok güzel. Abi ora şu anda gücümüzün iki katıyla, yani bizim Osmanlı'nın yani şu anki durumumuzun iki katı daha güçlü bir devletle birlikte V S atıyoruz ya. Şuna bak, adamların sekiz yüz otuz dört bin ekonomisi var, bizim dört yüz on altı bin. Adamların dört nokta iki milyon nüfusu var, bizim iki nokta iki milyon. Yani bizim aslında bunu kaybetmemiz lazım bu savaşı. Fakat biz kendi lehimize döndüreceğiz bu savaşı. Bekle bekle oğlum. Bekle, biz kendi tarafımıza döndüreceğiz bu savaşı. Sen var ya, bekle çocuk. Sen kendini iyice bir şeyler zannetmeye başladın son zamanlarda. İlerleyebildiğim kadar ilerleyeceğim. Alabildiğim kadar toprak alacağım. Öyle bir barış antlaşması yapmaya çalışacağım. Çünkü şunu fark ettim. Adamlar bizden kat ve kat daha güçlü. Yani abi şöyle bir şey var. Ee, biz hani eğer ki çok iyi oynamazsak yenileceğiz bu savaşı. Yenemeyeceğiz. Ama şu anda gördüğünüz üzere feci bir comeback attık resmen. Ee, sadece Arnavutluk onların elinde. Birazcık daha ilerleyelim ya. Vallahi şu Arnavutluğu da bir kurtaralım. Vallahi bana yeter. Ama şurla, şu Hırvatistan'a kadar ben bir ilerlemek istiyorum. Yani öyle bir hedefim var. Hırvatistan'a kadar ilerlemek istiyorum açıkçası. Yani açık açık konuşayım bu. Tamamdır hocam. Tamamdır hocam. Şöyle. Çok güzel abi. Çok güzel abi. Çok güzel abi. Ama şurada hiç ordumuz yok ya. O sıkıntı birazcık. Dur bakayım o zaman. Şöyle altı binlik orduyu şuraya gönder. dört binlik ordu şuraya desteği gelsin Afrika'ya. Tamam. Ne yapacağız oğlum biz burada ya? Şurada, şuradan da şeyi savunuyoruz. İşte şuradan bir saldırı geliyor ya. Bulgaristan taraflarından.
Ne yapacağız bilmiyorum hocam yani. Bayağı iyi ilerledik aslında da. Ulan siz savaşa mı girdiniz? Ulan Hicaz Krallığı. Lan benim seni almam lazımdı. Bir dakika ben. Oğlum seni vasallaştırabilir miyim lan acaba? Dur eyaletleri talep etsem. Ben sen, sen, ben, sen bana şu toprakları versen ne olur abi? Ver lan şu toprakları bana. Vallahi ver lan. Vallahi ver oğlum lan. Vermedi, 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 vermedi. Dur o zaman dur. Ee, ben seni vasallaştıracağım. Daha sonra da ilhak edeceğim. Tek çözüm yolu bu gibi gözüküyor. Şuradan da bin üç yüzlük bir ordu geliyor. Ne yapacağımı gerçekten bilmiyorum. Ee, sen şurada dur en iyisi. Bana bak İtalya efendi. Benim sinirlerimle oynama çocuk. Benim sinirlerimle oynama. Haydi hadi oğlum, çok güzel be. Güzel savunma. Güzel savunduk. Güzel güzel tamam. Güzel savunduk. Şöyle Adriyatik kıyılarındaki adaları da şöyle bir alalım. Allah. Allah belanı versin senin ya. Abi ya Allah senin belanı versin ya. Of. Ya <sighs> ya benle barışsana, videoyu bitireyim tamam ya, bu kadar yeter. Bana ne ya, tamam işte Osmanlı'yı kurtardık Birinci Dünya Savaşı'ndan, ne yapalım? Allah Allah. Ver şu, şu, şu toprakları bana versen ya. Tamam ben şu toprakları senden istiyorum. Bunları senden istiyorum ya. Vallahi istiyorum bunları senden, güzel. Tamam barıştı. Tamam. Libya topraklarının bir kısmını almış olduk. Güzel. Ulan keşke seni kendi vasalım yapsaydım ya. Ulan burada böyle mal gibi kaldın. Hiç böyle güzel olmadı ki. Son anda bir savaş ilan edelim mi? Son anda bir İngiltere'ye bir savaşımızı ilan edelim. Şu bereketli hilali, Kıbrıs'ı ve Bulgaristan'ı alıp savaştan ayrılalım. Güzelce de bu savaş burada son bulsun. Ee, ama yani savaş ilan edersek Fransa falan da savaşa girecek. Nasıl yapsak bilmiyorum. Yani ne yapsak? Ya Hicaz'la Birleşik Krallık barışmış. O zaman ben seni artık bir ilhak edeyim ya. Seni ben bir ilhak edeyim. Sen benim toprağım olmalısın. Tamamdır. Çok güzel Hicaz. Teşekkür ederim Hicaz. Kabul ettiğin için ultimatumumu. Adam gibi adamsın. Kral gibi kralsın. Eyvallah, sen çok mükemmel bir insansın. Şuradan ordu getirmemesi amacıyla şuralara şöylemesine dizeceğim. Tamam mı abi? Şöyle abi. Şuradan bize güzel bir saldırı yapılmaması için şöyle şuralara dizdim. İkmal kampları inşa edeceğim. Çünkü e, buralarda bir de savunmamızı yapacağız. Savunmamızı yapabil, yap, savunmamızı düzgün yapabilmemiz için birazcık da ikmal kampı inşa edeceğiz. E, ki paramız da çok fazla eksiye düşmesin. Kalede inşa edeceğiz. İtalya sınırlarında da çok e, böyle azar azar ordular falan koydum. Yani böyle yani hocam, böyle güzeldir. Savaş ilanında bulunacağız. Lan Hicaz Krallığı niye kuruldu burada? Lan eyalet, lan oğlum ver lan şu eyaletleri. Ayrıca sen de şu eyaletleri bana ver Yemen. Sen de eyaletleri bana ver. Sınırları, orduları dizdim ve ben şu anda Birleşik Krallığa savaşımı ilan edeceğim. Bir dakika abicim. Oğlum on üç bin kişilik ordu getiriyor da sen onları bir başka bir yere götür. İtalya tamam, ben o zaman savaş ilan edeyim şeye. E, Birleşik Krallığa. Çünkü o zaman sen bana savaş ilan edeceğin için ordularını senin yemeyeyim böyle boşu boşuna, tamam mı lan he? Tamamdır. Artık abi Birleşik Krallığa savaşımı ilan ettim lan. Vallahi billahi ettim lan. Hatta Mısır'a da ben savaş ilan ettim. Romanya Krallığı mı? Bana ne abi, ne yapayım? Şöyle Mısır'ın bütün topraklarını şöyle alalım. Çünkü birazcık fazla uzadı artık buradaki hakimiyetleri. Ee, tamamdır.
Ulan sizden birinci Dünya Harbi'nin intikamını alamayacağımı mı zannettiniz oğlum ha? Ben burada böyle yaşlı adam oturacak mıyım lan evimde böyle ha? Sabaha kadar oturacak mıyım oğlum böyle ha? Bana yaşlı adam falan diyordunuz. Ne oldu oğlum? Bundan sonra ben size savaş ilan ediyorum. Siz bana değil, ben size savaş ilan ediyorum artık. Artık ben sizi işgal ediyorum. Siz beni değil. Artık ezilen taraf siz olacaksınız İngiltere. Hiç kusura bakma kardeşim, tamam mı? Hiç kusura bakma. Artık sizden intikam alma vaktim geldi. Tamam mı? Artık ben çok fazla çektim sizden. Yeter artık. Gerçekten hani çok fazla insan katlettiniz. Çok fazla ayrımcılık yaptınız. Yani ben artık size ne desem bilmiyorum ya. Gerçekten böyle bir insan olmaz olsun. Siz neymişsiniz böyle arkadaş ya? Allah Allah. Şöyle abicim seni biz bir alalım. Ee, tamam. İtalya'da bizde savaşa girdi. Ama ben tabii ki de burada savunma yapacağım. Her zamankisi gibi, söylediğim gibi. Anam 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 anam. Öküzsünüz siz. Hayvansınız, hayvan hayvan. Pisliksiniz, tamam mı? Ha? Pisliksiniz. Tamamdır. Burada asimilasyonlar tamamlan yani tamamlanmamış da Allah belanı vermesin ya. Bu ne oğlum ya? Dur. Allah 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 Allah. Şu orduyu şuraya götürmem lazım. Çok acil. Çok acil götürmem lazım. Ya da aslında savunabilir miyiz ki? Ulan savunamayız ki. Bu, bunun ne biçim ordu şeyler bunlar ya şöyle. Ya da savunuruz lan aslında. Vallahi savunuruz. Yok yok, sen buraya gelme ya da sen buraya gelme. Sen tekrardan git şu İtalya sınırına. Tamam, sen buraya gelme. Şuradaki şeyleri temizle abi. Şuradaki İngiltere kalıntılarını bir temizle. Bunlar ne hocam ya? Vallahi bunlar niye burada böyle hala ya? Tamam. Çok süper hocam. Çok süper hocam. Tamamdır hocam. Tamamdır hocam. İşte budur hocam. Olsun hocam. Çok güzel hocam. Tamam hocam. Evet. Şu İngiltere'yi bir bereketli ileriden atabilir miyiz ya? Şu, sen bir şu Irak'tan bir gidebilir misin ya artık? Vallahi ben seni Irak'ta artık görmek istemiyorum. Böyle gözüm karardı artık seni göre göre. Tamamdır abi. Şu an var ya o kadar ferah bir imparatorluk olduk ki. Yani çok ferah bir imparatorluğuz artık. Bu ne biçim bir imparatorluk koçum? Bu ne böyle be? Anam anam anam. Etiyopya İmparatorluğu niye bana savaş ilan etti? Niye Roma? Ha, Romanya şeyin vasalıydı. Dur. O zaman şey yapalım. Ee, ne yapalım? Biz kime savaş ilan ettiğimizde Romanya ile savaşa girmiştik lan? Ha, Mısır'la, tamam. Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Şuradaki orduları da denize çıkarmak istiyorum. Çünkü denizden de belki bir ordu getirebilirler. O yüzden şuradaki deni- orduyu bir denize çıkardım. Tamamdır, tamamdır, tamamdır. Oh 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 oh. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Çok güzel vallahi. Sen benim vasalım mısın? Sen kabul etmedin mi lan vasallığı? Sen bittin oğlum. Sen gel buraya. Sen gel buraya. Sen ne demek benim vasallığımı kabul etmezsin lan? Ha? Sen ne, sen ne demek benim isteğimi kabul etmezsin ya? Ultimatom gönderdim lan sana o kadar. yüz yetmiş binlik orduyu da saldırırım dedim lan sana. Oğlum hiçbir gözün korkmadı. Hiçbir böyle şey olmadın lan. Allah Allah. Gel lan buraya gel. Gel gel. Gel. Sen kaşındın vallahi, hiç kusura bakma da hiçbir can kaybı yaşanmasını ben istemezdim açıkçası. Böyle düzgün bir şekilde ikimiz anlaşarak topraklarını senin iste isterdim ama yani öyle bir şey yapmadın.
Ben de bari sana savaş ilan edeyim dedim. Evet yani tamam ya, aslında bu kadar, vallahi bu kadar toprak yeter aslında ya. Ya çok savaştık, tamam çok savaştık, bırak artık be. Tamam artık artık yeterli, artık yeterli. Ben gerçekten artık sizle barışmak istiyorum. Hani her ne kadar bütün topraklarınızı alamasam da güzel topraklar alabileceğimi düşünüyorum. Öncelikle şu adamın bütün bir topraklarını alsam. Bu ne abi ya? Bu valla al şu bütün toprakları. Şunları da al. Şunlar oha lan, bu bayağı şey istiyormuş. Tamam o kalsın o zaman. Ee, şunları alsak mı? Alalım. Alamıyoruz. Niye alamıyoruz? Almayalım mı? Dur şöyle yapalım. Ee, bir dakika. Şunu al. Şunu al. Hadi bir de nereye alalım? Hadi bir de şuraları alalım. Tamam ya. Tamam. Tamam, böyle güzel bir barış antlaşması. İmzaladım mı? İmzaladım. Vallahi imzaladım. Mükemmel be. Çok teşekkür ederim kabul ettiğiniz için. Size minnettarım ya. Çok teşekkür ederim ya. Vallahi siz adam gibi adamsınız ya. İyi ki kabul ettiniz lan. Vallahi iyi ki kabul ettiniz. Adamsınız lan siz. Oo çok güzel. Dal lan artık Avusturya'ya dal. Bu bizim karşımızda artık hiçbir şey lan. Dal lan artık buna. Allah Allah. İngilizlerle savaştan çıktım oğlum. İngilizlerle savaştan çıktım. Artık bana dalamazsın sen. Artık bana var ya hiçbir şey yapamazsın sen. Şöyle abi hepiniz şu toprağa dalın. Çünkü şurada büyük bir ordusu var bu adamın. Heh, evet abi çok güzel abi. Mükemmel abi. Bu serimizin de burada sonuna geldik mi geldik abi. Mükemmeliz be. Şu anda yedinci sıradayız da biz e, yatırım falan yapsak bayağı birinci sıraya kadar çıkarız zaten. Biz bayağı güçlendik çünkü. E, hani yatırım yapsak direkt şu anda birinci sıradayız. Öyle hayal edin. E, ama şu an ben yapmayacağım çünkü video artık bir saat oldu. Ben bir saattir böyle dümdüz konuşuyorum yani abi, böyle gerizekalı gibi. Boğazım kısıldı artık ya. Vallahi boğazım kısıldı. Artık bana bu kadar yeter diyorum. Güzelce geliştirdik abi. Görüyor musun abi? Şu Osmanlı'ya bir bakar mısın ya? Şu Osmanlı'ya bir bakar mısın? Bak Rusya sömürgesi bile var bak. Şurada Rusya'da toprakları bile var. İskandinavya'da bile toprakları var adamın. Bak görüyor musun? Kırım'da bile var. Her yerde var. Adamlar her yere yayılmış ya. Vallahi süper, tamam. Evet abi. Böyle yani hocam. Oh. Oh. Evet. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, like ol, abone al, şey. Abone ol, like at. Görüşürüz. Bay bay.